Bu video tamamen kurguya dayalı bir alternatif tarih senaryosudur. Gerçek olaylarla birebir örtüşme amacı taşımaz. Yorumlar, varsayımlar ve olasılıklar üzerinden şekillendirilmiştir. Amaç, düşündürmek, tartışma alanı yaratmak ve farklı bakış açıları sunmaktır. Hiçbir kişi, kurum veya inanç hedef alınmamıştır.
Bir an durup düşünün. Çevrenize baktığınızda aynı topraklarda yaşayan insanlar olarak ne kadar birbirimize benziyoruz, ne kadar farklıyız. Ortak değerlerimiz ne kadar güçlü, ayrılıklarımız ne kadar derin. Bugün Türkiye'nin belki de en sancılı, en derinden hissedilen sorunlarından birini konuşacağız. Sosyal kutuplaşma. Kimimiz biz derken, kimimiz onlar diyor. Aynı caddeyi paylaşıyor, aynı havayı soluyor, aynı ülke için farklı hayaller kuruyoruz. Peki, bizi bu kadar keskin hatlarla ayıran ne? Bir zamanlar komşuluk ilişkilerinin, ortak acıların ve sevinçlerin bizi bir arada tuttuğu bu topraklarda nasıl oldu da bu kadar derin fay hatları oluştu? Türkiye aslında ne zaman bu kadar kutuplaştı? Ve daha da önemlisi, Eğer Böyle Olsaydı kanalında sıkça sorduğumuz gibi, eğer bu kutuplaşma bu kadar derin olmasaydı, bugün nasıl bir Türkiye'de yaşıyor olurduk? Bu soruların peşine düşmek için hemen kanalımıza abone olun ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü bu sadece bir başlangıç. Sosyal kutuplaşma nedir? Basitçe ifade etmek gerekirse, bir toplum içinde farklı grupların, inançların, değerlerin veya ideolojilerin birbirine karşı konumlanması ve aralarındaki mesafenin giderek artmasıdır. Bu durum sadece farklı fikirlere sahip olmakla sınırlı kalmaz. Zamanla ötekileştirme, düşmanlaştırma ve empati kaybına dönüşebilir. Kutuplaşma, bir toplumun dokusunu aşındıran, ortak zeminleri yok eden tehlikeli bir süreçtir. Peki, Türkiye'de bu süreç nasıl işledi? Tarihsel olarak bakıldığında, Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinden Cumhuriyet'in kuruluşuna, çok partili hayata geçişten günümüze kadar Türkiye'nin siyasi ve toplumsal yaşamında belirli gerilim hatları hep var olmuştur. Ancak son yıllarda bu kutuplaşmanın niteliği ve derinliği değişti. Örneğin Marmara Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümünden Profesör Doktor Yüksel Taşkın'ın araştırmalarına göre Türkiye'de siyasi kutuplaşma özellikle 2000'li yıllardan sonra belirgin bir artış göstermiştir. Hatta bazı araştırmalar seçmenlerin siyasi parti kimliklerini kendi kişisel kimliklerinin bir parçası olarak gördüğünü ve farklı partilere oy verenlere karşı duyulan antipatinin arttığını ortaya koyuyor.
Videoyu burada durdurun ve düşüncenizi yorumlara yazın. Sizce kutuplaşma sadece siyasi bir olgu mu, yoksa toplumsal yaşamımızın her alanına yayılmış durumda mı? Tartışalım.
Türkiye'deki sosyal kutuplaşmanın kökleri tek bir olaya veya döneme dayanmaz. Bu, çok katmanlı ve uzun bir tarihsel sürecin ürünüdür. Osmanlı'nın son dönemlerindeki batılılaşma gelenekçilik tartışmaları, Cumhuriyet'in kuruluşundaki modernleşme muhafazakarlık gerilimi, çok partili hayata geçişle birlikte sağ-sol kutuplaşması ve 1980 darbesinin ardından yaşanan ideolojik çatışmalar, bugünkü durumun temellerini atmıştır. Örneğin, 1960'lı ve 70'li yıllarda Türkiye'de sağ-sol çatışması, üniversitelerden sokaklara kadar hayatın her alanına yayılmıştı. Milliyetçi ve solcu gençler arasındaki gerilimler, trajik olaylara ve derin toplumsal yaralara yol açtı. Bu dönemde siyasi kimlikler o kadar keskinleşmişti ki, insanlar sadece siyasi görüşleri nedeniyle birbirlerini ötekileştirebiliyor, hatta düşmanlaştırabiliyordu. Bu, kutuplaşmanın ne kadar tehlikeli boyutlara ulaşabileceğinin acı bir örneğidir. Bu döneme dair detaylı analizler için Doğan Avcıoğlu'nun Türkiye'nin Düzeni veya Feroz Ahmad'ın Modern Türkiye'nin Oluşumu gibi eserlerine bakılabilir. Sizce Türkiye'deki sağ-sol kutuplaşması bugün de farklı şekillerde devam ediyor mu? Yoksa yerine daha farklı kutuplar mı aldı? Yorumlarda belirtin.
1980 sonrası dönemde ve özellikle 2000'li yıllardan itibaren Türkiye'deki kutuplaşma ekseni biraz daha farklılaştı. Siyasi ideolojilerin yanı sıra din, etnik kimlik ve yaşam tarzı farklılıkları da kutuplaşmanın önemli unsurları haline geldi. Laik muhafazakar gerilimi, Kürt sorunu, Alevi-Sünni farklılıkları gibi konular toplumsal alanda derin ayrışmalara yol açtı. KONDA Araştırma'nın Türkiye'de kutuplaşma raporları, toplumun farklı kesimlerinin birbirine karşı ön yargılarını ve algılarını net bir şekilde ortaya koyuyor. Raporda, dindarlar, laikler, Türkler, Kürtler gibi ikiliklerin sadece siyasi arenada değil, günlük yaşamda da nasıl ayrışmalara yol açtığı detaylandırılıyor. Örneğin, Konda'nın 2018 yılında yaptığı bir araştırmaya göre, katılımcıların önemli bir kısmı kendi yaşam tarzlarına uymayan kişilere karşı belirli ön yargılara sahip olduğunu belirtmiştir. Bu, kutuplaşmanın sadece fikir ayrılığı olmaktan çıkıp, yaşam alanlarını ve sosyal ilişkileri de etkilediğini gösteriyor. Sizce bu yaşam tarzı farklılıkları Türkiye'de nasıl bir araya getirilebilir? Ortak bir zeminde buluşmak mümkün mü? Düşüncelerinizi paylaşın.
Bu kadar önemli bir konuyu konuştuğumuz bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Düşünceleriniz bizim için çok değerli. Ayrıca bu videoyu sevdiklerinizle paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz.
Günümüzdeki sosyal kutuplaşmanın en önemli tetikleyicilerinden biri de medya ve özellikle sosyal medya. Geleneksel medya organları genellikle belirli siyasi görüşlere yakın durarak kendi okuyucu veya izleyici kitlesini pekiştirirken, sosyal medya ise adeta bir yankı odasına dönüşebiliyor. Algoritmalar bizi kendi düşüncelerimize yakın içeriklerle besleyerek farklı sesleri duymamızı engelliyor. Bu durum ötekini anlamayı zorlaştırıyor, empatiyi azaltıyor ve kutuplaşmayı derinleştiriyor. SETA Vakfı'nın 2020 yılında yayınladığı Türkiye'de Medya ve Kutuplaşma Algısı raporu, farklı siyasi görüşe sahip bireylerin haber tüketim alışkanlıklarının ve medya organlarına duydukları güvenin nasıl ayrıştığını gözler önüne seriyor. Rapora göre belli bir siyasi görüşe sahip medya organlarını takip eden kişiler, diğer medya organlarını taraflı veya yalan haber yapan olarak görme eğilimindedir. Sosyal medya bizi birbirimize yaklaştırıyor mu yoksa daha da mı uzaklaştırıyor? Sizce sosyal medyanın kutuplaşmadaki rolü nedir? Fikirlerinizi bekliyorum.
Sosyal kutuplaşmanın sonuçları sadece siyasi gerilimlerle sınırlı kalmaz. Ekonomiden eğitime, hukuktan sosyal yaşama kadar toplumun her alanını olumsuz etkiler. Ortak projeler geliştirme, uzlaşma kültürü oluşturma ve toplumsal sorunlara birlikte çözüm bulma kapasitesini zayıflatır. Güven duygusunu zedeler, toplumsal barışı tehdit eder. Türkiye'deki kutuplaşma, ulusal ve uluslararası platformlarda da ülkenin imajını ve gücünü olumsuz etkileyebilir. Örneğin siyasi ve toplumsal gerilimler doğrudan yabancı yatırımları olumsuz etkileyebilir, uluslararası ilişkilerde ülkenin manevra alanını daraltabilir. Kutuplaşmanın yarattığı bu güvensizlik ortamı, inovasyonu, yaratıcılığı ve toplumsal dayanışmayı da törpüleyebilir. Eğer bu kutuplaşma bu kadar derin olmasaydı, Türkiye bugün hangi alanlarda daha ileride olabilirdi? Hayalinizdeki Türkiye'yi yorumlarda bizimle paylaşın.
Peki, bu derin kutuplaşmayı aşmak mümkün mü? Kesinlikle evet. Ancak bu kolay bir süreç değil. Kolektif bir çaba gerektiriyor. Empatiyi geliştirmek, farklı görüşlere saygı duymak, ortak değerleri ön plana çıkarmak, diyalog kanallarını açık tutmak ve özellikle eğitim sisteminde hoşgörüyü de eleştirel düşünmeyi teşvik etmek bu sürecin anahtarlarıdır. Sivil toplum kuruluşlarının, akademinin, medyanın ve siyasi aktörlerin bu konuda önemli sorumlulukları var. Örneğin, kutuplaşmayı azaltmaya yönelik yerel düzeyde yapılan projeler, farklı yaşam tarzına sahip insanları bir araya getiren etkinlikler, gençlere yönelik empati ve hoşgörü eğitimleri küçük adımlarla büyük farklar yaratabilir. Unutmayalım ki bir toplumun gücü, farklılıklarını ne kadar iyi yönettiğiyle doğrudan orantılıdır.
Sizce Türkiye'de kutuplaşmayı azaltmak için atılması gereken en önemli adım ne olmalı? Yorumlarda çözüm önerilerinizi bekliyoruz.
Bugün Türkiye'nin en yakıcı sorunlarından biri olan sosyal kutuplaşmayı derinlemesine inceledik. Tarihsel kökenlerinden günümüzdeki tezahürlerine, medyanın rolünden potansiyel çözüm yollarına kadar pek çok boyutu ele aldık. Unutmayalım ki farklılıklar bir zenginliktir. Ancak bu farklılıkların düşmanlığa dönüşmesi bir toplum için en büyük tehlikelerden biridir. Ortak paydada buluşmak, birbirimizi anlamak ve birlikte yaşama kültürünü yeniden inşa etmek zorundayız. Bu tür analizlerin devamı için "Eğer Böyle Olsaydı" kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Gelecek videomuzda Türkiye'nin bir diğer büyük sorunu, eğitim sistemi ve gelecek kaygısı konusunu ele alacağız. Sakın kaçırmayın. Farkındalığı artırarak daha iyi bir Türkiye inşa etmek hepimizin elinde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.